Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetlisinden tam kıvamında nefis bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Bunun için tenceremin içerisine şöyle bir su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeğimi ekliyorum. Ve üzerine de üç su bardağı sıcak suyunu ekleyeceğim. Altını açıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Ve tencerenin kapağını kapatarak, e, mercimeklerim yumuşayana kadar, suyunu çekene kadar güzelce pişmeye bırakıyorum. Mercimeğimizi böyle ara ara kontrol ederek güzelce pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi güzelce pişmiş. Suyu da azalmış. Böyle çok hafif sulu olacak şekilde altını kapatalım. Ve üzerine yine aynı su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı köftelik bulgur ekleyelim. Ve bunu da şöyle bir karıştıralım. Su miktarına mümkün olduğunca dikkat edin. Eğer çok fazla sulu koyarsanız mercimeğinizi o zaman çekmeyebilir. Böyle cıvık cıvık kıvamlı olur. Eğer öyle de olursa hani bu aşamada bir bakın. Yarım su bardağı daha bulgur ekleyebilirsiniz. Ama mümkün olduğunca az sulu olsun mercimeğiniz. Şimdi böyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. on beş yirmi dakika, belki yarım saat kadar, e, beklemeye alalım. İyice bulgur şişsin. Kalan suyu da o çekecek. Bulgurun şişmesini beklerken bir taraftan da salçalı sosumuzu hazırlayalım. Tavamın içerisine şöyle yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Yağ ısındıktan sonra şöyle bir büyük boy el robotumdan çekmiş olduğum soğanımı içerisine ekliyorum. Ve şöyle pembeleşinceye kadar güzelce bir kavuralım.
Soğanımızı yeterince kavurduktan sonra şimdi içerisine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve bir yemek kaşığı dolusu da biber salçası ekleyelim. Ve bunları da güzelce bir kavuralım. Salçamızı da kavurduktan sonra ocağımızın altını kapatalım. Mercimek ve bulgurumu başka bir kaba aktardım. Görmüş olduğunuz gibi bulgur güzelce suyunu çekmiş. Şimdi bütün malzemelerimizi birbirine karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu içerisine ilave edelim. Şöyle yarım limon suyunu da ekleyelim. Ve baharatlarımızı da ekleyelim. Ben iki çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, çok az da karabiber ve yeteri kadar tuz ekliyorum. Ama baharat sizin damak zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz gibi baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Şimdi bu malzemelerimi güzelce bir karıştıracağım. Kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra elimle devam ettim. Güzelce bütün malzemelerimi yoğuruyorum. Ve şimdi hazırlamış olduğum yeşilliğimi de ekleyeceğim. Şöyle üç dört dal e, taze soğan ve bir miktar da maydanozum var. İnce ince olacak şekilde doğradım. Yeşillik konusunda da e, istediğinizi ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre isterseniz dereotu, fesleğen, nane bile ekleyebilirsiniz. Kendi damak zevkinize kalmış bir şey. Şimdi bu yeşilliklerimi de güzelce karıştıracağım. Güzelce yoğurduktan sonra şimdi köftelerimi sıkma aşamasına geçeceğim. Ben sıkarken şöyle bir eldiven kullanacağım. Daha kolay oluyor bu şekilde. Diğer türlü biraz elinize yapışıyor. Eğer eldiveniniz yoksa bunun gibi o zaman yanınıza bir miktar su alın. Elinizi hafif suya bulayıp o şekilde sıkabilirsiniz.
Ve sıkmış olduğum köftelerimi de servis tabağıma koyuyorum. Mercimek köftemiz servise hazır. Köftemin hepsi burası değil, birazı da içeride. Hepsini sıkmadım, buraya koymadım. Ee, yani bu ölçülerden bayağı köfte çıkıyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Şöyle marulumuzun arasına koyup üzerine de bolca limon sıktım mı tadından yenmiyor. Gerçekten çok lezzetli. Kıvamı da görmüş olduğunuz gibi tam ideal kıvamda bana göre. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.